Herkese merhaba, ben Ece Yılmaz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert var.
Merhabalar.
Sırbistan'dayız, Belgrad'a geldik. Öncelikle havalimanına indik. İndikten sonra... Of, <laughs> havalimanı çok moderndi.
Evet, mimarisi gerçekten güzel.
Bayağı. Evet. İndiğimiz anda soğuk çarptı yüzümüze. Burası anormal soğuk. Yani rüzgar estiğinde tamamen donuyorsunuz. İçlik giymek şart.
Şart.
İçlik olmadan çok zor Belgrad'ı gezmek.
Bere şart, eldiven şart.
Şart. Yani donuyorsunuz gerçekten. Zaten herkesin üstünde 10 kat bir şeyler var. Havalimanından çıktık. Taksi arayışımız başladı. Taksilerde de şöyle bir durum varmış. Fix bir fiyat kesiyorlarmış aslında şehir merkezine gelmek için. Otobüs falan da var tabii ama biz hızlı olsun, çabucak varalım istedik biraz. Taksilerde de yaklaşık 3000 dinar.
Ya şöyle fix price'da 3000 dinar diyorlar. Hani bir taksici bir müşteriden daha fazla alamasın diye fix price diye bir mevzu gelmiş buraya da. Hani diyorlar ki nereye gidiyorsunuz? Centar. Centar'sa 3000 dinar vereceksiniz. Biz onun yerine bir uygulama önceden araştırmıştık. Pink Taxi diye. Pink Taxi Uber'e benziyor. Burada Uber yok. Destinasyonu yazıyorsunuz. Araç sizi almaya geliyor, sizi götürüyor. Ancak sizin ne kadar ödeyeceğinizi uygulamadan görmüyorsunuz. Uygulamada yine kredi kartı mı, nakit mi ödemek istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ancak adam geldiğinde taksimetreyi açıyor ve taksimetrede neyse onu ödüyorsunuz. Aslında gayet güvenli yani, tercih edilebilir bir şey.
Ama yani ücret de fix. O yüzden hani çok uygun bir şey var mı yoksa pahalı mı, kandırıldım mı derdi de pek aslında yok.
Evet.
Oradan çıktık, yuvamıza geldik. <laughs> Çok güzel sıcacık bir konaklama Airbnb'den ayarladık. Biz zaten Airbnb'de oldukça fazla seçenek var. Bence oraya bakmanız çok mantıklı.
Evet.
Biz biraz daha işlek bir caddeye yakın olan bir yerde tuttuk evimizi. Yani bu bölge daha çok hoşumuza gitti. O yüzden aslında hatta şu anda o işlek caddeye geldik. Oradan başlatıyoruz videomuzu.
Şu an saat 1'e geliyor.
Akşam 6-7'ymiş gibi duruyor aslında. Öyle bir durum var.
Genel çok, harbiden çok soğuk yani ve karanlık.
Çok karanlık, çok soğuk. Evet, öyle bir yer. Ankara'ya benzettik biz taksiyle gelirken çevreyi.
Şu anda da İstanbul İstiklal hissiyatı var.
Evet. Biz şu an İstiklal'deyiz kesinlikle yani. Hani kaldığımız yerde kesinlikle dediğin gibi Beyoğlu'na benziyordu.
Aynen.
Şimdi bulunduğumuz caddenin adı ne?
Kneza Mihaila. Kneza Mihaila caddesindeyiz.
Evet. Bu cadde aslında buranın en ünlü caddelerinden bir tanesi. Alışveriş dükkanları var. Tam olarak İstiklal Caddesi'ne benziyor. Yani ne eksik ne fazla. Böyle geniş araç trafiğine kapalı bir yol düşünün. Bu yol ilerledikçe de birazdan meydana varacağız diye tahmin ediyorum. Gezimiz başlasın o zaman Merduş.
Gezimiz başlasın, hadi bakalım.
Tanıdınız mı?
Starbucks. Noel pazarları kurulmuş diye yorumluyorum burayı ama
Çok ufak.
çok ufak yani, hani böyle tatlılar vesaire. Şu an Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Cadde bittikten sonra direkt buraya çıkıyorsunuz zaten. Burası oldukça büyük bir meydan ve buranın en önemli meydanı olarak geçiyor. Neden öyle peki? Çünkü burada bir ulusal müzesi var. Buranın içerisinde oldukça fazla, yaklaşık 40.000 tane eser var. Picasso'nun var, Monet'in var, Van Gogh'un var gibi gibi gibi. Tabii muhtemelen bu bahsettiğimiz isimlerden birer ikişer tane falan eser vardır. Onlar üzerine bir müze değil kesinlikle. Ama oldukça çeşitli. Arkamızda bir de buranın tiyatrosu var. Burası da 19. yüzyılın ikinci yarısında yapılmış. Bina dışarıdan baktığımızda çok da böyle hani ya burayı da koruyun falan diyeceğimiz <laughs> tarzdan bir bina değil ama muhtemelen eski olduğu için Sırbistan burayı korumaya almış şu kısım.
Arkamızdaki gördüğünüz heykel de Prens Mihailo'nun heykeli. Sırbistan'ın Osmanlı egemenliğine son vermesini sağlayan prensi. Eliyle de bir yeri gösteriyor. Evet, gösterdiği yerde İstanbul. Diyor ki Türklerin buradan ayrılıp kendi topraklarına dönmesi lazım. Aşağıdaki yazıtlarda da görebileceğimiz kazandıkları şehirlerin miydi?
En son Osmanlı'dan kazandığı, yani yendiği şehirlerin isimlerini yazmışlar aslında.
Kazandıkları. Aynen, aynen.
Ama ne yazık ki şu an hiçbir şey anlamıyoruz gördüğümüz Kiril alfabesinden dolayı.
Evet, Kiril alfabesi.
Şu gördüğünüz otel birçok ünlünün kaldığı bir otel.
Evet. Brad Pitt işte, Robert De Niro geldiği söyleniyor buraya. Artık onların yanına bir de Ece Yılmaz'la Mert Sarıkaya da eklensin.
Sokaklar felaket. İstanbul-Ankara arası gidip geliyor. Çok benziyor.
Şimdi arkamızda Sırbistan Millet Meclisi'ni görüyoruz. Anladığım kadarıyla burası hala aktif olarak kullanılmakta. Hemen yanımıza döndüğümüzde burada çok güzel bir peyzaj işlemeciliği görüyoruz. Gerçekten çok güzel ve hemen arkamdaysa Eski Saray'ı görüyoruz.
Bu tarafta da yeni saray olduğunu iddia ediyorum.
Da ediyor Ece Yılmaz.
İddia ediyorum ben. Bu arada haritaya erişmek isteyenler olursa yorumlarda yazarsa paylaşabilirim. Güzel bir rota oldu. Savamala'ya doğru gidiyoruz. Sava Mahallesi anlamına geliyor aslında. Çoğu kelimeyi bizimle aynı kullanıyorlar. Kale kelimesi, işte bu Sava kelimesinin direkt geçmesi ve daha birçok kelime de böyle.
Tudors var. Arda Turan oynamıştı galiba. Tudor oynuyor.
Onu ben bilmem. Yabancılık çekmiyorsunuz kesinlikle şu an Sırbistan'da. Yani Balkanların en... Çocuk yere tükürdü ya. Niye gülüyorsun?
Aha. Evet, şimdi markete girelim. Hatta market fiyatlarını da gösterelim ha.
Olur, hadi bakalım.
İde marketteyiz. Yani idea, yani düşünce. Mesela burada bir tane anladığım kadarıyla fileçi file, tavuk göğsü aslında, tavuk fileto gibi bir şey. 500 gram bu. Anladığım kadarıyla buradaki yazanlar fiyatları.
Was wünschen Sie von Fleisch?
<laughs>
<laughs>
Yeah, meat.
This is good.
This is meat.
And fresh. This is good.
Fiyatlar?
Ha.
Aha. This price is for 1 kilo, right?
4 kilo.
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 Yes, 1 kilo. Bir kilosu burada gördüğünüz 800 dinar.
820 dinar.
Evet.
Burada etlerin fiyatları var. Biraz indirime de girmişler. Burada köfteleri var.
Yumurtalar var. Mesela burada kaçlı?
Bir dakika hocam. Dinar Türk lirasına çevirdiğinde ne kadar?
Aga 3. 3'e böl. Kafadan. Düz hesap yap.
He.
Fazla kurcalama.
Aşağı yukarı öyle bir şey diyorsun.
3'e böl yani. 240 lira dinar işte, böl 3'e. 80 lira falan ediyor.
Yani evet. Kesinlikle pahalı bir ülke olmadığını söylemek istiyorum ben.
Yok. Pahalı değil. Şimdi mesela ama şöyle düşün. Mesela atıyorum şunun fiyatının 3 euro olduğunu düşün. 3 euro da ya baktığında o 32, şu an 31'de.
Hı hı. 10 kilo peynir alıp götürsem mesela.
Peynirlere bakalım.
Ay ben peynir çok severim aşkım.
Güzel. İyi bilirim.
1 lira.
İyi bilirim.
Şunların hepsini bana ver.
Mesela işte bir cheddar peynirini görüyoruz. Bizde de tıpatıp aynıları var marketlerde.
Show business'ı da bırakmıyor.
249 lira işte.
Evet. Ama bunlar indirime girmiş ya. 300'müş.
Aynen. Her üründe de indirim var ya.
Burası biraz...
Anlamadım ki.
Evet ya.
Biraz dümenden olabilir bu indirimler.
Her yerde olduğu gibi burada da böyle bir şey deneyeceğiz bakalım. Buranın lokal biralarından bir tanesiymiş. Bir tane de yanına bundan alıyoruz. Biz bildiğiniz Lay's almışız. Yöresel, lokal bir şeyler dediler ama
Ben de meyve suyu gibi bir şey aldım. Arpalı.
biz Savamala'ya gideceğiz dedik ama çok soğuktu. Orada ne ben elimi dışarı çıkartıp kamerayla bir şey çekebildim ne de başka bir şey yapabildik.
Ben
Şu an bulunduğumuz noktada birazcık ulusvari bir yer <laughs> bence. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama Ulus'a benziyor bayağı.
Ulus'a benziyor bayağı.
Yani biraz daha böyle
Atatürk heykelinin azıcık ilerisi şu an burası yani, öyle söyleyeyim.
aynen öyle. Hava da çok soğudu. Taksi çağırdık.
Şurada ileride mesela kasino var.
Evet. Slot Club. Biz en son sizinle konuştuğumuzda çok absürt bir noktadaydık. Bir AVM'ye geçiş yaptık taksiyle birlikte. Bir iki alışveriş bir şeyler yaptık. Orada da artık çekmek istemedik. Biraz daha böyle kendimize vakit ayırdık gibi oldu aslında.
Gidelim.
Şimdi tekrar bir taksi atladık ve kültürel gezimize devam ediyoruz.
Bize devam ediyoruz.
Neredeyiz?
Aziz Sava Katedrali.
Neredeyiz?
<laughs> Aziz Sava Katedrali'ndeyiz.
<laughs> Evet.
Aziz Sava gerçekten süper.
Görkemli bir yapı.
Sırp Ortodoksu'nun kurucusu olarak biliniyor. Katedral de kendisine ithaf edilmiş. Sava'nın gömüldüğü yer olarak düşünülüyormuş.
Burada her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Dilekler dilenir, mumlar yakılır. Altın varaklar var ya. Çok iyi duruyor. İçerisi çok büyüleyici ya.
Tamamen altın varaklardan oluşuyor. Her yeri işleme. Ve günün o saati geldi. Mama.
Sonunda ya.
<laughs> Yemek vakti.
Güzel yorumlar okuduk burayı, bayağı araştırdık.
Çok iyi duruyor ya. Hem ördek hem de geyik eti deneyeceğiz şimdi. Lokal bir şarabını deniyoruz şu anda. Bir kırmızı şarap. Çok aromatik ve çok güzel. Bu ördek etimiz, bu da geyik etimiz. Bir tanesinin altında patates püresi gibi bir şey görüntülüyorum. Diğerinin de çeri sosu, yani vişne sosu var üstüne dökeceğimiz. Ve burada da diğer patateslerimiz.
Peynirli ekmek dediğimiz bildiğimiz bir cheese sticks aslında. Yanında güzel bir sarımsaklı sos getirmişler. İnanılmaz, hayatınızda yiyemeyeceğiniz bir lezzet mi değil ama gayet lezzetli. Ece çok seviyor peyniri. Ece için müthiş bir şey.
Ben hiç geyik eti yemedim bu arada. İlk defa yiyeceğim. Bonfileye çok benziyor. Tuz şart. Yani ben biraz daha tuzlu yemek yiyen bir insanım.
Yumuşak, çok sıcak değil. Beklediğimden çok daha az tuzlu. Damakta yoğun bir tat bıraktığını söyleyebilirim.
Bu ördek. Üstünde bir yağ tabakası var. Acayip leziz. Aromatik bir tat bırakıyor ağızda. Vişneyle denemek lazım. Çok iyi. Tuzu çok yerinde benim için.
Tuz oranı mükemmel.
Çok, çok iyi.
Dediğin gibi aromatik bir tadı var.
İkisi aslında menüde ayrı ayrı ama biz paylaşmak istediğimiz için tek bir tabakta servis yapıldı. Final bir değerlendirme. Geyik çok tuzsuzdu. Çok böyle aromatikti. Yiyemedim bir noktadan sonra. Başta çok güzel gelmesine rağmen. Ördeğin yağı falan müthiş bence. Bayağı iyiydi. Vişne olayı çok iyi.
Evet, katılıyorum ya. Yani şöyle, ördekte de beni bir süreden sonra hani o bahsettiğimiz yağ tabakası yordu ve tadı bir süreden sonra ciddi anlamda tavuğa benzemeye başladı. Sen benzetemedin ama bence bayağı benziyordu.
Evet. Bir noktadan sonra belki biraz benzemiş olabilir. Çok abartmayayım.
Ama vişne süper bir eklenti. Ya kesinlikle denenmesi lazım.
Ama kesinlikle uygun fiyatlı bir yer değil.
Seveceğinizi düşünüyorum.
Onu da söyleyelim.
Değil. Biz çok yedik yani, çok doyduk. O da var.
Evet, çok doyduk. Yani buraya biz çok aç geldik. Bugün hiçbir şey yememiştik. Bayağı da yedik yani.
Sabah da önünden geçtiğimiz Millet Meclisi
Sabah da
ışıklarla süper duruyor.
ya şehir o kadar ışıl ışıl ki şu hale bakar mısınız? Müthiş gözüküyor ya. Bakın burada ne var? Bayılırım.
Soğuk.
Havanın soğukluğu bana çok da soğuk gelmemeye başladı. İşte burası Nikola Tesla'nın müzesi. İlgilisine bayağı etkileyici olduğunu söylüyorlar ama bizim çok ilgimizi çekmediği için buraya bu saatte geldik.
Skadarlija'dayız. Fransız bohem esintileri.
Mevcut oldu.
Belki saatin de vermiş olduğu şeyle birlikte biraz sanat sepeti az görürüz ama yine sokaklar boş değil. Kafeler, restoran, restoran görmedim. Kafe var falan var.
Ya restoran ya aslında bence.
Bar var daha çok. Bunlar restoranmış evet. Yukarıdakiler vardı da. Hayır, kafe vardı gayet. Kafe vardı gayet. Zor yürümesi biraz.
Topuklu ayakkabı için birebir.
Birebir gerçekten. Bu sokak böyle boylu boyunca devam ediyor. Gündüz daha bohem havasını hissedebileceğimizi düşünüyorum ama yine fena değildi akşamı da. Güzeldi. Taş meydandan yürüyoruz. Harbi bir park düşünün ama taştan meydanı var. Bir korku filminden çıkmışçasına Aziz Mark Kilisesi var. Görüyorsunuz ki. Barok gotik mimarisi falan demek istiyorum. İçerisinde bir mozaik varmış. 130 metrekareymiş. Tabii şu an çok geç olduğu için içerisine giremiyoruz ama dünyanın en büyük mozaiği olduğu söyleniyor. Bu kiliselerde bulunan mozaiklerden tabii. İçine giremiyoruz. Biraz üzüldüm ona ama. Sen üzülmüyor musun böyle şeylere?
Çok üzülüyorum ya.
Ben bayağı üzüldüm. Siz siz olun. Buraya gündüz gelin bence. Hem parkta da biraz vakit geçirirsiniz. Hava çok böyle kış olmazsa. Bizde kış olduğu için biz onu yapamadık. Bu da önden hali. Bakın şurada da bir mozaik görüntülüyoruz. Bayağı iyi ışıklandırılmış buradaki bütün eserler, bütün binalar, yapıtlar.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Tünaydın da diyebiliriz. Artık biraz öğlen oldu çünkü.
Evet. Evet.
Bugün ikinci günümüz buradaki ve aslında son günümüz de diyebiliriz. Yarın çünkü başka bir şehrine geçeceğiz. Onun için de apayrı bir video çekeceğiz. Bugün ne yapacağız? Belgrad'da gezmek istediğimiz geriye kalan yaklaşık bir 5-6 tane yer var tahminimce.
Maksimum.
Onun öncesinde güzel bir kahvaltı yapmak istedik ve saat şu an öğlen olmasına rağmen güzel bir yer bulduk ve hala tıka basa dolu insanlar kahvaltı yapıyor. Hi. <laughs>
Hi.
<laughs> Mekan dışarıdan göstereyim size. Böyle bir mekan aslında. Bloom diye bir yer.
Menüyü göstereceğiz. Ne var ne yok. Fiyatlar nasıl? Lezzetler nasıl? Gastronomi.
Çok tatlı bir mekandı. Üst katta oturabildik biz. Küçük bir mekan aslında ama sıcak bir mekan.
Garsonlar da gayet ilgiliydi.
Garsonlar çok ilgiliydi. Güzel şeyler seçtik. Seçtiğimiz şeyleri de zaten menüden size gösteriyor olacağım. İçtiğimiz meyve suyu kesinlikle çok aromatik, çok farklı, çok güzeldi. Portakal, havuç, ananas falan öyle bir şeyler bir şeyler vardı.
Kişi başı yaklaşık 500 liraya geldi.
Yemek artı içecek. Erken kapanıyor. O yüzden gitmek istiyorsanız sabah kahvaltısı niyetine erken gitmek mantıklı. Akşam kahve içmeye oturamazsınız ne yazık ki. Gezi boyunca yemek yerlerini bulduğu için buradan Mert'e teşekkürler.
Ne demek, rica ederim her zaman.
O işlerle hiç ilgilenmiyorum, sıfır.
Ama sen güzel gezi rotalarını çıkartıyorsun.
Mert diyor ki
Ben de o yol üzerinde yiyebileceğimiz güzel yerleri çıkartıyorum.
evet. Evet,
Yani şu ana kadar kötü bir şey yemedik hiç.
evet, hiç yemedik. Eğer siz de hem gezmek hem de yemek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın diyelim o zaman.
Kanalımıza da
Abone olun. Olmuşsunuzdur herhalde. Yani umarız. <laughs> Evet, neredeyiz efendim?
Aziz Mihail Katedrali.
İyi duruyorsunuz.
Arkayı da gösterebiliriz.
Karşısı da bu şekilde. Çok büyülemedi.
Duamızı ettik.
Bu yol çok keyifliymiş.
Bayağı.
Şimdi Kale Meydan tarafına geldik. Burada ilk önce bizi Kale Meydan'ın parkı karşılıyor ve parkın burada da her zaman olduğu gibi biliyorsunuz bilgilendirici yazılar olur. Buradaki yazıda Türkçe kısmı da var. Okumak isterseniz durdurup buradan okuyabilirsiniz ama onun haricinde biz geziyor olacağız. <laughs> Aa, şu bölgeye de bakalım hatta. Buradayız. Bu bölge böyle kocaman. Kale kısmı şurada yer alıyor. Burada hep böyle banklar var. Daha sıcak bir havada gelinse şurada böyle oturup keyif yapılabilir gerçekten.
Bayağı keyifli, evet.
Surların içerisinden kaleye gireceğimiz o bölgeye geldik. Çevresinden dolanıyoruz. Tam nehrin kıyısından yürüdük. Nehri daha iyi bir açıdan görebiliyoruz şu anda. Dediğim gibi hava biraz daha iyi olsa belki çok daha iyi bir görüntü bizi karşılayacaktı ama
Bence yine kötü değil ya. Yani evet.
yani çok cezbedici durmuyor şimdi, yalan olmasın. An itibariyle surların içerisindeyiz. Bir heykel var ileride.
Victory Monument.
Elinde kartal tutuyor.
Sırbistan'ın Balkan Savaşları'ndan kazandığı zaferi simgeliyor. Onun için yapılmış bir heykel.
İçeride bir sürü şey var demiştik. Onlardan bir tanesi işte bu müze. Şimdi Saat Kulesi'nin tam altından geçtik, girdik ve asıl kalenin içerisine doğru ilerleyeceğiz. Şunlara baksana. Otantik.
Çok. Ama çok iyi bence. Bakın burada bizim koltuklar.
Mehter Marş eksik. Burada donation yapıp takabiliyor musunuz? Mert yaptı. <laughs>
Pastada tuzumuz olsun. Yemekte tuzumuz olsun. Oo, bayağı.
Değil mi? Oo.
Emret komutanım.
<laughs> Saçlara bak. Saçlarının komikliğine bakın. <laughs>
Evet, bundan sonra seni muhafız ilan ediyorum.
Oha, çok ağır. Çok ağır. Nasıl yeni şapkam, beğendiniz mi?
Christmas Market gibi dediğimiz küçük büfelerin olduğu yerdeyiz şu an yine.
Langoş aldık. Çok istiyordum almayı. Bu sarımsaklı bir kremadan oluşan, üstünde işte yağ falan olan, pişiyi aslında biraz andıran bir yiyecek.
Evet, pişi.
Burada çok orijinalini yapmamışlar. Biraz daha benzer bir şeyini yapmışlar ama yine de deneyelim dedik.
Denemeye değer. Pide falan da vardı burada bu arada.
Evet, bayağı bir şey de vardı.
Cevapçı yerine de bunu yememiz birazcık açıkçası beni kudurttu.
Yeriz yine. Saat kaç? 4-5 falandır, ben sana diyeyim. Hava erken kararıyor.
Evet, devam. Afiyet. Devam.
Bizim cadde İstiklal Caddesi biliyorsunuz artık. O kadar yani keyifli bir hale büründü ki ışıl ışıl, böyle cuma akşam olduğu için daha kalabalık. Daha akşam da değil gerçi, saat 5. Çok erken kararıyor. 3.30'da kararmaya başlıyor yani. Zaman algım tamamen gitti. Zaten anladığım kadarıyla çoğu dükkan da erken kapatıyor. Bence saat algısıyla alakalı o da.
Muhtemelen. Mesela bugün gittiğimiz yer işte 4'te kapandı.
Gerçi o kahvaltıcı olduğu için mi acaba? Bilmiyorum. O konu hakkında çok...
Ama mesela dün yemek yediğimiz yerde 12'ye kadar açık.
Evet doğru. Yani kesinlikle saat algıları çok çok farklı bize. Tekrar yemek yemeye devam. <laughs> Ne yiyeceğiz? Cevap İnegöl köftemsi bir şey.
Cevapçıcı.
Nerede yemeğe gidiyoruz onu da bilmiyoruz yani.
Nasıl bilmiyoruz ya?
Ben bilmiyorum en azından.
<laughs> Ben biliyorum.
Ya Mert bir yere götürüyor bizi de. Bu sefer çok araştırmaların sonucu gitmiyoruz. Yakın diye gidiyoruz.
Yok, araştırmaların sonucu.
Ha.
Evet, bu da listemde vardı.
Peki. Güveniyoruz. <laughs> İdeal çift. Biri yemek bakıyor, biri gezilecek yer.
Evet, mantıklı bence. Evet, znak pitanja yani question mark, yani soru işareti. Bakalım nasıl bir şey.
Yani hiç yazmadığı için anlayamadık bir turist olarak. Böyle bir işaret vardı. Sokaktan geçen birine sorduk.
Lokal bir yere benziyor.
Burada da fiyatlar mevcut.
Bakalım mesela cevapçıcı yazıyor mu?
Cevap cici.
Bulabiliyorsan bul.
Buldum. Direkt onu aradığım için. Hadi girelim bakalım. Gerçekten İnegöl köfteye benziyor görüntü. Yemek bitti ama yani sıra oluştu. İçeride böyle 3-4 masa falan bekliyor. Mert'e teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Etin içerisinde biraz geviş getirdiğim şeyler olduğu için çok beğenmedim. Ama kaymak çok yakışmış. Kaymak. Yani İnegöl köftesinin yanına kaymak koyun olur.
Bence çok lezzetliydi. Şarap da güzeldi.
Şarap da güzeldi.
Soğanla birlikte tüketilince özellikle süper oluyor.
Evet.
Ama gerçekten bir İnegöl köfte tadı var.
Yok. <laughs>
Anlamıyor ki. Anlamıyorsun ki. Anlamıyor. Yemek işinden anlamıyor.
Günaydınlar.
Günaydın arkadaşlar.
Evimizden son kez çıktık. Bugün saat 1'de buranın başka bir şehri Novi Sad'a tren biletimiz var. Son bir kahvaltı mekanı göstermek istiyoruz size. Onun için videoyu açtım. Haris'e gitmek istemiştik aslında. Bir krepçiydi. Ama ne yazık ki kapıdaki adam ya 5-10 dakikada çıkar demesine rağmen içeriye bir girdik. İşte baktık menüye, tabii ona güvendik.
Adama dedim ki ne kadar sürede çıkar? İyi ki de demişim bu arada.
Evet. Yoksa sipariş vermez yani.
Adam dedi ki yani 20 dakika yarım saat falan sürebilir dedi. Biz de asla öyle bir durumda yetişemiyorduk. Onun için direkt taksiye doğru yol aldık ve önümüze bir tane böyle mini pankek yapan bir şey çıktı, bir yer çıktı. Pek iyi değildi. <laughs>
Yo, aslında kötü değil. Lezzet olarak değil de hani kahvaltı için fazla şekerli ve hani yorucu bir tat oldu.
Ben şeyi sevmedim. Pudra şekeri bence kötüydü ya.
Evet.
Bilmiyorum. Okuyamayacağım ama buraya geldik işte. Burası tren istasyonu. Çok güzel yemekler yedik bugün hariç. Çok iyi yerler gezdik. Baya böyle 2 günde burayı bitirdik aslında biz.
Evet. Evet. Gayet yeterli.
Gayet yeterli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Umarım. Umarız bilgilendirici olmuştur.
Novi Sad Gezi Rehberi bir sonraki videoda sizlerle. Görüşürüz.
Ciao.